Herkese merhabalar. Yine bir Carlsen oyunuyla devam ediyoruz. Bu sefer Carlsen'in oyunu sizi hiç memnun etmeyebilir benden uyarması. Carlsen E4 sürerek başlıyor. E4'e E5, at F3, at C6. Şimdi elbette en önemli seçenek fil B5'te İspanyol açılışına girmek. Ama Carlsen ne yapıyor? At C3 oynayarak ikinci atını çıkıyor ve böylece eğer siyahlar at F6 yaparsa 4 at açılışına girilmiş olacak. Beyazların tercihleri var burada. En keskini D4 yapıp merkezden hücum etmek. Diğeri fil B5 yapıp D4'ü sonraya saklamak. Ama bizim Carlsen ne yapıyor? Mıy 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 oynuyor adeta ve A3 sürüyor. Ya hadi senden şunu beklemiyoruz. Diyelim ki at alır E5 yaptın. Halloween atak, patlatıyorsun atı. At alır E5'ten sonra D4 sürüyorsun. Merkezden gümbür gümbür geliyorsun. At G6 kaçınca E5, bir de atı istiyorsun ve beyazların güçlü bir saldırısı var. Tamam, Murphy'lerin yaptığını falan Andersenler, bunları beklemiyoruz ama be birader nedir bu A3? Nedir, saldırıya mı çıkıyorsun? Fil B4 açmazı mı engelliyorsun? Ha şöyle bir fikir var, tamam hakkını yemeyelim. Eğer siyahlar fil C5 gelirse şimdi at alır E5, at alır E5'ten sonra D4 ile çatal numarası var. İki taşı birden istiyor, merkezde üstünlüğü elde ediyor. Ama burada A3'e siyahlar fili çıkmak zorunda değil ki. G6 yapıyor ve şimdi Carlsen yine mıy mıy oynamaya devam ediyor mu? Etmiyor. At alır E5. Halloween Gambit'e benzer bir konuma giriyor. A3'ün arkasındaki fikir bu keskin fedaymış. At alır E5'ten sonra D4 ile merkezden gümbür gümbür geliyor. Halloween Gambit'in daha avantajlı olanını yapıyor. Evet, Carlsen taraftarlarını ters köşe yaptım. Kim bilir bana ne sövdüler Carlsen'i gömüyorsun diye, ama gömmeye değil bugün övmeye gelmiştik. Ve Carlsen yine 11 yaşında 2002 yılında oynuyor bu oyunu, fırtına gibi esiyor. Evet, D4 sonrasında at C6 gidince D5'te bir kez daha atı istiyor. Burada şimdi merak ediyorsunuz, siyahlar at B8 yapıyor. Evet, bundan sonra beyazlar iyi çünkü bir de E5 ile ilerliyor, bir de at G8 gidiyor. Şu hale baksanıza. Siyahlar sıfır gelişimde 8 hamle yapıldı. Taşlar önce çıktı, siyahlar önce bir açıldı, sonra kapandı, gerisin geriye gitti ve beyazların feda ettiği ata karşı çok kuvvetli bir oyunu var. Bir piyon 3 tempo değerindedir. 2 puanlık bir fark var. Beyazlar epey bir tempo kazanmış durumda piyonlarını sürerek. Siyahların atları nasıl çıkacak o ayrı bir dert. Tabii hadi şunu söyleyeyim, burada diyorsunuz ki bu açılış kazanıyor mu beyazlarla? Yok, ama siyahların fil G7 oynayıp taşı bırakması lazım. DC6, BC6'dan sonra da ortada bir oyun. Bunu oynayabilirsiniz ve merak edenlere öneririm bu A3 hamlesini. Mıy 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 başlıyor ama sonra gümbür gümbür gelebiliyor. Neyse, oyuna bakalım.
At B8, E5, at G8. Şimdi fili çıkacak dışarı, çıkmasın diye burada Carlsen D6'yı patlatmış. C alır D6, E alır D6'dan sonra şimdi dikkat, tehdit, vezir E2 şah çekmek, taş kapatmak zorunda. Kaybın eşiğinde mesela siyahlar at F6 yaparsa vezir E2 file 7 kapatmak zorunda. Hatta burada acımasız davranırız. Nasılsa kaçmıyor diye açmazdan. Çünkü rok attığında bir de D alır E7 çatal var. Şah F8 oynarsa al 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 hop at D5'ten bir taş daha kazanıyor. Öne geçiyor. Beyazlar kazanç konumda. Dolayısıyla siyahlar vezir F6 yapıyor ki vezir E2 şah çekerse vezir E6 kapatabilsin. Şimdi Carlsen ileri gidiyor. Tabi D6 piyon da istenmişti vezir F6 ile. At C7 çatal istiyor. Rakip at 6 ile engelleyince fil C4. Bakın bu kareyi tuttu. E6 karesini tuttu. Şimdi siyahlar fil H6 yapınca artık gelişmeye çalışıyor ama nasıl gelişecek? Vezir E2, vezir kapatamaz. Şah F8 ve siyahların roku da gitti. Burada Carlsen feda ettiği ata karşı tam bir güçlü oyuna sahip, girişkenliğe sahip elbette karşılığı var. Şimdi file 3 yapmış. Vezir B2 alırsa boşta fil D4 var. Evet, ver veziri, ver kaleyi. İşin kötüsü vezir nereye gidecek? Vezir de tava olmuş durumda, yakalandı. Fil alır E3 yapmış. F alır E3. Şimdi B2 alırsa rok kale alır F7 istiyor. Siyahlar F6 sürerse tek hamle gibi. At D4 hop vezirin bağlantısını kesti F6 ile. G8'i alıp F6'yı alma durumları var bu şekilde. Şah G7 yaparsa vezir F3. Şimdi konum terk. Şu hale baksanıza, söylemedim ama fil çıkmıyor. Fil çıkmayınca kale çıkmıyor. At tahtanın kenarında. Bu başka bir köşede, bu yerinde, vezir alakasız yerde. Şu anda tehdit fil G8 yapıp F6'yı almak ki beyazlar hiçbir şey yapmasa siyahların sonraki hamlesi ne olacak o bile belli değil. Buyurun burada siyahlarla bir hamle yapın. Hiçbir taş kıpırdamıyor ki, adeta zugzwang. Neyse oyuna dönelim. Siyahlar F alır E3'ten sonra vezir H4 şah çekmiş G3, vezir H5, vezir F2, vezir F5, vezir E2, vezir H5 bir git gel yapmışlar ve siyahlar neyine güveniyorsa burada vezir H5'te konum tekrarı yapmalı. Neyine güveniyor ben de anlamadım. At H6 yapmış. Neye güveniyor? Carlsen 11 yaşında çocuk gelmiş karşıma. Taş feda etmiş. Ben bunu bırakmam diye düşünüyor ama pişman olacak. At H6'ya kale F1, vezir H5 hadi gelelim diyor. Yine git gel git gel.
Yine vezir H5'e gitmiyor. Vezir E5 yapıyor. Ve birader artık burada konum tekrarı yap. Veziri kovala. Vezir E5 de zaten çift soru. Çünkü uzun roktan sonra konum kayıp. Beyaz kalede diğer kalede gümbür gümbür oyuna girecek. Ne yapsın siyahlar? Şah G7 yapmış. Hop kale devreye girdi. Vezir kaçmış. Vezir D2. Ya, uzun çaprazda bir esinti var değil mi? Bomboş. Ceryan çarpacak. Evet. Kale F8'e, vezir D4, F6'ya açmazda bir taş varsa ufak taşlardan başlayarak yüklen G4. Fikir bir kuvvetle daha açmazdaki piyona yüklenmek. B6 yapınca G5, at F5'e, G F6 şah, kale alır F6'ya, artık feda ben geldim diyor. Kale alır F5, D F5, G F5'e, şah kalenin savunmasına bağlı. Kale G1 yapınca şah kaçtığı zaman tabii ki şah 8'e gidince vezir F6 mat olacak. Dolayısıyla veziri kapatmak mecburi. Kale alır G6, şah G6. Bundan sonra artık kolay. Buradan da geliyor. Evet. Açmazı alacak. Atı kovalıyor. At daldı vesaire derken burada vezir G3'te terk ediyor. Zaten dökülüyordu konum. Şah çekti efendim. Şah çekti. At da boşta. Dolayısıyla siyahlar da mücadeleyi bırakıyor. Carlsen yaş 11, bomba gibi bir oyun izledik. Umarım oyunu beğenmişsinizdir. Beğeninizi esirgemezseniz, abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.